MaçVVakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen öncelikle Galatasaray Rigas sanırım. Rakibin adını bile tam bilemiyorum. Maçından önce krallar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Şu videoyu izliyorsunuz. Şu kanalı bir 40 bin yapalım bir an önce ya. Madem izliyorsun oradan bir abone ol tuşuna bas. 39 bin abone şu anda. Çok çok az kaldı 40 bine. Sizin desteklerinizle, sizin sayenizde. İnşallah bir an önce 40 bin aboneye ulaşacağız. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve maçla ilgili tahminlerinizi, düşüncelerinizi, yorumlarınızı yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugün şöyle bir ilk 11'e baktığımda Galatasaray bilindik ilk 11 ile çıkmış. Bu da rakibi ciddiye aldığını, küçük görmediğini gösterir. Bu yüzden çok mutlu oldum. İnşallah bugün biliyorsunuz ikili averaj yok artık. Her takımla tek maç oynandığı için.
Evet.
Genel averaj çok çok önemli. Galatasaray bugün 4, 5, 6, 7, 8 farklı bir galibiyet kazandığı bir gün olur. Umudumuz, düşüncemiz bu yönde. Sağ olun benden için. Top sende.
Ya ben Galatasaray'ın net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Alması da gerekiyor. Alması şart. Öyle de olacaktır. Şöyle stadyuma bakıyorum. Böyle kamplarda yapılan hazırlık maçları havasında bir maç olacağa benziyor. Tribün bile yok. Bu tarafta var galiba ama bizim gördüğümüz kısımda yok.
Bu tarafta da yok.
Galatasaray'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum. Şahsi fikrim bu yönde. İnşallah daha da farklı olur. Burak'ın dediği gibi avarajda daha avantajlı olsun Galatasaray için. Başarılar diyorum Galatasaray. Daha sonra Fenerbahçe Beşiktaş videosu da gelecek. Onları da bu maçın tepkisinden sonra oraya da gelin mutlaka, unutmayın.
Maç içinde görüşmek üzere.
Oy. Ne yaptı lan o? Saçmalama. Saçmalama.
Nasıl olabiliyor bu ya? Abi dakika 4 oldu yani. Bir silkelenin, kendinize gelin. Şu adamları da top oynatmayın ya. Lütfen.
Ya bir şey olmaz, alır Galatasaray da. Arada böyle şeyler olur ya.
Şu hareketlere falan baksana, saçma sapan.
Tabii o yaptığı manyak bir pas çıkardı.
Kim bu 17 numarası, kim bu Rigas ya?
Şunu bizden bir oyuncu Fenerbahçe Galatasaray oyuncusu çıkarsa öve öve bitiremeyiz amına koyayım.
Doğru. Oyna oğlum, oyna oğlum, hızlı. Tamam, çok güzel düşündün.
Tamam, ben irkildim, golü izle baba.
Çok güzelsin Kaan.
Ah be.
Out mu korner mi?
Tüh be. Ya maç hiç heyecanlandırmıyor ya.
Yunus oyna artık şu topu. Yunus ne yapıyorsun sen?
Aferin lan Yunus. Lan o gol sana yakışır lan Yunus şu an. Aferin, asisti yazdın.
Allah'ım gol, offside var mı? Offside yok abi, kim o?
Bravo, bravo, bravo. Yunus Mertens.
Allah'ım. Belhanda sevinci yaptı. <laughs> Yapma şunu sakın yapma.
Ya bu arada gol Yunus'a yazar. İnanılmaz bir dribling. Çok iyi slalom yaptı abi. Golü Yunus'a yazar mısınız lütfen, emeğe saygı.
Allah aşkına bu maç ama bir 7'ye 8'e gidecek gibi duruyor. İnşallah öyle olur. Haydi Cimbom ya. Şu Kasımpaşa maçını da bize unuttur. Yani pek maçı da ciddiye alamıyorum Rigas hani. Ne kadar sevinebilirim. Offside var mı?
Yok yok,
Offside, offside yok. Müthiş bir gol. Tebrik ediyorum. Helal olsun sana ya.
La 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 lay lay lay. Haydi saldır cim bom bom.
Avrupa Ligi'nin 6 puanla başlıyoruz.
Ne güzel.
Lider olacağız oğlum. Şunları da atalım da biraz.
Ne güzel.
Hemen siz de videoyu beğenin. Siz videoyu beğenin, Galatasaray lider olsun.
Doğru diyor.
Şimdi atan yönünü sağ tarafa çevirdi. Çok iyi pas attı.
Yunus. Yunus aldı. Penaltı.
Penaltı. Hocam net penaltı.
Aa, aldatmaya yönelik mi verdi?
Var değil mi burada?
Var canım. Sen de Letonya diye iyice şey yaptın adamlar. Kanka doğru karar ya.
Bakalım.
Hiçbir şey yok.
Yunus yani bir şey yok gibi duruyor Yunus. Çocuklar artık atın şu ikiyi çocuklar.
Aa, oğlum bir şey değil mi?
Icardi golü olmaz mıydı tam?
Hayır, kaleci çok enteresan bir tepki veriyor ya.
Niye?
O tabii şöyle tutardı herhalde yani, ne bileyim.
Bakayım <laughs> bakayım mı? Ya çocuklara zaten el ayağı bir çapçup da yo çıkarmış böyle normal. Artık ama çocuklar dakika 23-24 oldu. İkinci gol için çok gecikmedik mi?
Size güveniyoruz ama sizin de bir şey yaptığınız yok.
<laughs> Vallahi billahi. Çocuklar çocuklar artık yeter, dakika 38 oldu ya.
Topa Kaan Ayhan yükseltti. Tekrar kafa İnci'den. Davinson Sanchez yine kazandı. Yunus'a
Ananı avradını pasa bak, haydi Yunus. Yes be, işte bu, yemin ederim işte bu ya, alkışlıyorum ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Yunus bugünü beklemiş ha. Vallahi bak çok güzel gol. Bravo. Kontrol, vuruş müthiş.
Gol müthiş. Davinson'un pası da harika. Yunus sen Galatasaray'ın çocuğusun ya. Yemin ediyorum var ya. Kerem'in boşluğunu bu çocuk dolduracak abi. İlerleyen zamanlarda görürsünüz. Çok geç kaldık ikinci gole. İnşallah bir an önce 3'ü 4'ü 5'i atarız. Çok böyle bir hazırlık pasları yapmıyor mu Galatasaray ya? Bir atak pek yapmıyor.
Bence de biraz sakin oynuyor, temkinli oynuyor. Yüksek ihtimal hafta sonu düşünüyorsun da hafta sonu düşünüyorsan niye bu 11 ile çıktın? Bence fark atayım diye bu 11 ile çıktın.
Biz de onu bekliyoruz işte.
İşte.
Olmayınca da bir sinirleniyoruz yani. Galatasaray yapma.
Dur ikinci yarı daha çok açılır ya maç.
İnşallah.
Davinson ye onu oğlum. Has siktir. Aferin lan. Aa.
Oğlan tek başına gol attı görüyor musun?
Gol de tertemiz biliyor musun?
Ama iyi oldu ya. Aferin çocuklar, aferin.
Ulan Günay'a aferin dedim, bir anda önünde kalmış adam.
Letonyalılara da aferin diyor. Ya şunlardan da gol yeme ya. Şimdi biraz da şanssızlık oldu.
Olur olur.
Günay çıkardı, önünde kaldı falan ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nazarlık, nazarlık.
Neyse inşallah biz kaza bela çıkmaz inşallah.
Rırırırırı.
Hadi Fener saat kaç oğlum? Fener'in maçı var ya.
Davinson Sanchez.
Şunu bir yiyin bakalım. Okan.
Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu direkten döndü.
Oha. Has siktir.
Ya Okan Allah belanı versin ya. Vallahi ben bu adama sövmek için kendimi zor tutuyorum. 3-0'dan 3-2 Kasımpaşa'ya maç veriyorsun. RFS kim oğlum ya? 2-0'dan 2-2'ye geldi ya. Geldim bunda sıçıyorsun. Young Boys'a sıçıyorsun. Herkese sıçıyorsun hocam. Etme eyleme bir şey demeyeyim diyorum da izlemek istemiyorum. Gerçekten senin futbolunu izlemek istemiyorum ya. Allah Allah. Allah bütün Galatasaraylılara sabır versin ya. Bir derbi kazandı sustuk hemen. Vallahi bir derbi kazandı sustuk. Ama böyle olmuyor Okan Hoca.
Dakika maçta.
Ağustos'tan beri sıçıyorum bütün önemli maçlarda ya. Rigas kim bunlar kim ya? Biz yemin etmeyeyim de Yozgat'ta şurada iki bir topla bir halı saha kuralım.
Topu ağlara
11 kişi var. Şunlardan 2 gol yiyeceğimizi düşünmüyorum ya. Aa rezillik. Gerçekten rezillik.
Ikaoniex'ten sonrasında
Bir şey olmaz, yenersiniz ya.
direkten dönen topu ağlara gönderiyor.
Olur böyle kazalar. Bir tane daha kaza aldı. İki tane kaza aldı. Tamam, bir tane daha atarsın biter.
Berkan da girecek. Berkan ve Yusuf iki değişiklik.
Nefes alamıyorum ya. Değişikliklere bak ya. Bu Galatasaray'ın düştüğü halde vallahi aklım almıyor yani.
Kadro mühendisliğini rezil. Bak sol kanatsız oynuyorsun dayı.
Sadece kadro mühendisliği değil, genel olarak skoru da koruyamıyor bu Bokan. Koruyamıyor abi ya. Geçen maç bakar mısın? Icardi küsmesin diye Batshuayi küsmesin diye onu oyun alıyor. Kasımpaşa gümbür gümbür geliyor. Küsmesin diye onu oyun aldı, gene maçı verdi ya.
Çıkan oyuncumuz Mert.
Vallahi bize maç izlemek, rahat maç izlemek haram bu sene. Ciddi söylüyorum.
Günay, Davinson, maç bitti.
Evet, adını bilmediğim takım 2. 2 Galatasaray şeklinde maç sonuçlandı. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Yani genel sezon başına dönüyorum. Beşiktaş maçında sıçtın batırdın sahaya Okan. 1 5-0 yenildin. İsviçre Ligi'nin sonuncusu muydu Young Boys? Sondan ikinci takım.
Evet.
Öyle bir şey.
Galibiyet alamamıştı.
Sıçtın. Galibiyeti olmayan takıma iki maçta da sıçtın bıraktın. Yanlış kadro mühendisliği, yanlış oyuncu tercihleri iki maçta da batırdın bıraktın. Döndün. Kasımpaşa 3-0 yendiği maç Batshuayi küsmesin aman diye Icardi Batshuayi değişikliği. Kasımpaşa gümbür gümbür geliyor. Bire akıl olmayan, beyni olmayan Okan geri zekalı adam maçın en iyisi Saray oyundan alıyor. Orta sahada top tutan adam alıyor. Ben anlamıyorum ya. Gittim o maçı da verdin. Sessiz kalalım diyoruz bak. Takımın arkasında duralım diyoruz. Adını bilmediğim takıma 2-0'dan bu sefer de buna 2-2 maç veriyorsun. Sen hoca hoca değilsin ya. Batshuayi üzülmesin diye maç satan bir adamsın sen.
2 sene üst üste şampiyon oldun, eyvallah. Geçen seneye gidiyorum, bu sene bakıyorum. Geçen sene bugün bu takım United'ı 3-2 yenmiş Old Trafford'da. Aynı takım ve daha güçlendi. Bu takıma Osimhen geldi. Bu takıma Gabriel Sara geldi. Milyonluk oyuncular aldın. En az 45-50 milyon para harcadın. Letonya'da rezil oluyorsun. Allah bin türlü belanızı versin. Gerçekten yazık. Galatasaray taraftar olarak bu sezon tamam bir Fenerbahçe galibiyeti aldık. Okey, 3 puan aldık bir maçta, güzel bir maçta. Geri kalan eziyet çekiyoruz. Gerçekten ya moralimizi, motivasyonumuzu mahvediyorsunuz. Kalbim sıkışıyor, izlemek istemiyorum ya. Okan hocam lütfen bize bu eziyeti çektirmeyin. İnşallah ülkemizin takımı Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de bugün galibiyet alırlar. Senin batırdığın ülke puanını Letonya'dan alamadığın puanı adamlar Almanya'dan alırlar. Ben bir şey demek istemiyorum. Çok sinirliyim, üzgünüm. Sen videoyu kapatırsın.
Ya inanın arkadaşlar, trajikomik nedir ya da anlamı nedir deseler bu maçı gösterirsin. Gerçekten tam bir trajikomik. 3-0'dan 3-3 Kasımpaşa'ya verdin. Hadi eyvallah kazadır. Rigas maçı 2-0'dan 2-2'ye veriyorsun. Letonya ekibi. Adamların yani aklıma bir söz geliyor. Yine tarih yazdınız. Fatih Terim'in sözü biliyorsunuz. Ben onu şu an söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten yine tarih yazdınız. Tebrik ediyorum.
Takımın hata yok ya.
Tarihi nasıl yazdınız? Şöyle söyleyeyim. Letonya tarihine altın harflerle girdiniz. Rigas kulübü taraftarları ömür boyunca, tarihi boyunca bu maçı hatırlayacak. Ve ömrü boyunca da her zaman biz Galatasaray'la 2-2 berabere kaldık. Çünkü adamların görüp görebileceği en büyük takım sensin. Yani çok ilginç bir şey diyemiyorum. Ya oluyor bazen böyle şeyler de kardeşim sen Rigas'a maç veriyorsan biz ne yapalım ya? Twente'dir, Frankfurt'tur. Geçen hafta PAOK'u sen nasıl yendin kurban olayım. Gittin çatır çutur oynadın, bu hafta salak salak iş yapıyorsun. Ya gerçekten enteresansın. Tuhaf bir takımsın. Geliyorsun bize 3 atıyorsun, 3-1 yeniyorsun. Rigas'ta Kasımpaşa'ya maç veriyorsun.
Gerizekalı herif, bak lafını bölüyorum. Gene sinirleniyorum. Seni duydukça sinirleniyorum. 3-0'dan 3-3'e maç veriyor. Yok işte biz şu kadar erken oynadık, şöyle yaptık diyor.
Öyle bir şey yok.
Bugün gene gidecek aptal bir açıklama yapacaksın ya. Allah aşkına biraz Galatasaray teknik direktörü biraz beynini çalıştırarak konuşur ya. Bu kadar ben şunu yapmam, ben şu konuşmayı yapmam. Yemin ediyorum ben yapmam. Beni Galatasaray başına koy, 3-0'dan 3-3'e Kasımpaşa'ya maç vermem. Yemin ederim vermem ya. Yemin ediyorum ya.
Kardeşim yorgunuz.
Allah Allah.
Yorgunuz, şöyleyiz böyleyiz, kimsenin şeyi değil abi. Sen büyük takımsın, ona göre takım kuruyorsun. Gittin dünya kalitesi oyuncularım var diyorsun. En iyi kadro kalitesi bende diyorsun. O zaman kusura bakma 3 gün 3 güne 4 güne bir maçı da zaten oynayacaksın. İkincisi senin fikstürünün sıkışmasının sebebi zaten zamanında Young Boys'a karşı maçın ertelendi. Sen Şampiyonlar Ligi'nde oyna diye yapıldı bu. Kusura bakmayacaksın, ağlamayacaksın, gideceksin, oynayacaksın efendi efendi. Oynadığında da görüyoruz, rezalet bir top oynuyorsun. Yani ben Fenerbahçe'nin üstüne çok gidiyormuşum. Fenerbahçe'den ben kendim öz saygımdan dolayı özür diliyorum abi.
Kurban olayım ben sana. Gerçekten kurban olayım. Ben bizim oyunu eleştiriyorum. Kazanmamıza rağmen şey yapıyorum da. Abi ben bilmiyorum. Ben hayatımda en son Fenerbahçe'nin böyle bir şey yaşaması ne zaman oldu bilmiyorum. 3-0'dan gideceğim Anadolu takımı Kasımpaşa'ya. 3-3 maç vereceğim. Üstüne geleceğim 4 gün sonra 2-0'dan Allah'ın Rigas'ına 2-0'dan 2-2 vereceğim. Bir de ilk 11 çıkacağım. Rotasyonla çıktım desen yok bahanen. Şöyle desen yok. Abi ilk 11 az çıkabileceğin en iyi 11 ile çıktın. Yine rezil ettin maçı. Yani bir şey demiyorum abi. Umarım toparlanır Galatasaray. Enteresan bir mağlubiyet verdi. Tarihte bunlar oldu. Fenerbahçe'ye de oldu. Galatasaray'a da oldu. Beşiktaş'a da oldu. Bunlar olabilir. Eyvallah ama ya artık şu kadro kalitelerine de yakışmıyor. Uzattık da uzattık arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizin takdiriniz. Siz neler düşünüyorsanız mutlaka yoruma yazın. Twente Fenerbahçe, Beşiktaş Frankfurt maçına devam ediyoruz.